Arkadaşlar merhabalar. Yeni bir depoyla karşınızdayım. Depo numaramız 2087. Depomuz bu şekilde arkadaşlar. Bu depo için 351 dolar para ödedim arkadaşlar. Neden aldım? Bisiklet ve çantalar vardı. Biraz kız çocuğu deposuna benziyordu. Bu depoda tablet, bilgisayar tarzında veya işte konsol tarzında ürünler çıkabilir diye aldım. Bir tane difriz vardı. Çalışıyorsa zaten yani onu sattım diyebilirim. Şurada bir tane müzik aletine benzer bir ürünün çantası, kılıfı duruyordu. O yüzden aldım. Şimdi şu girişi açayım. Bu televizyon gözükmüyordu ama televizyon eski televizyon, değerli değil. Şimdi şu bisiklet çok temize benziyordu. Zaten etiketleri falan duruyor, sıfır. Sadece bir havasını şişireceğiz. Şunu 40 veya 50 dolara rahat bir şekilde satacağız arkadaşlar. Ona 40 dolar diyebiliriz. Şunu resimlerden ne olduğunu anlamamıştım. Hemen bakalım. Şöyle bir ürün. Bunu 15-20 dolara satabileceğimi düşünüyorum. Burada ceketler, kışlık ürünler var arkadaşlar burada. Bunlara bakacağım. Şu klima 20-30 dolar arası çalışıyorsa 20-30 dolar arası satabileceğimiz bir klima. Burada alüminyum kürek ve plakalar var. 10 dolar. Burası ayakkabı poşeti arkadaşlar. Şu tarz ayakkabılar da var. Bugün gayet güzel.
Tamamı topuklulardan oluşuyor. Burada da birkaç tane alet, edevat ve boya malzemeleri var. Şuradan da bir 10 dolar yapacağız. Şu iki çantayı, bir de şurada bir laptop çantası var. Bu sanırım boş. Bunun içinde bir ağırlık yok arkadaşlar. Bu çantada değerli bir şey yok. Bir çocuk çantası var. Burada da maalesef elektronik herhangi bir şey yok arkadaşlar. Ve son çantamız. Evet, burada oyunlar. Bir Apple kutusu, bir cüzdan, bir kolumuz var. Bunlar gift kartlar. Bunlara bakacağız. Bir speaker. PlayStation'ın kitapçığı burada. Kendisi yok ama arkadaşlar. Yok, kendisi burada değil. Şimdi şu kolumuz 20 dolar. Speaker 5 dolar. Boş bir cüzdan var. Hiçbir şey yok. Bunun içinde bir şey var. Evet, telefon içinde arkadaşlar. Ama bakın görüyorsunuz. Kırılmış maalesef. Şimdi oyunumuz bir tanesi içinde. İkinci oyun içinde. NBA içinde. 4 ve Call of Duty içinde. Şurası 25 dolarlık oyunlar. Güzel bir başlangıç oldu.
Burada ufak bir speaker'ımız var. Bir tane şu şekilde servis tabağımız var. Bir tane shot servisimiz var. Şurası 10 dolar üçü. Üçü 10 dolar. Burada bir uyku tulumu var arkadaşlar. Burada bir misafir dolaşmış. Bakın Gucci çantamız var. Burada az biraz alet tamir aletlerimiz var. Şimdi şu televizyonumuz eski bir model. Değerli değil arkadaşlar. Çöpe gidecek. Yine burada çocuk oyuncakları devam ediyor. Çeşitli oyuncaklar, bebekler, boyama kitapları, normal kitaplar. Şuradan bir 10 dolar yaparız. Bir tane Gucci gözlük kılıfımız var. Az önce de çanta bulmuştuk. Burada bir şişme havuzumuz var. 10 dolar. Bir tane Canon yazıcımız var arkadaşlar. Bu çöpe gidecek. Şimdi şu box'tan başlayalım. İki baby'miz var. Barbie, Barbie baby. Burası komple battaniyeler ve çarşaflar. Bakın şöyle 01 set de var. 15 dolar. Şu tepeden devam edelim. Bakın şurada bebeklerimiz var. Yine burada LOL bir oyunumuz var. Az önceki bebekler bunun sanırım. Şu sete bakacağız arkadaşlar. Bu set değerli olabilir. Buraya görevli arkadaşlar geldi. Ben o yüzden biraz kısık sesle konuşuyorum. Şöyle bir sağlık ürünümüz var. 5 dolar.
Burada biraz mutfak aletleri var. Bardaklar, kadehler, bir tane bıçak, pizza tenceresi ve şu şekilde omlet makinesi var. Şu zıplama oyunu 10 dolar arkadaşlar. Bu bayağı ağır bir set. Burada TV askısı var. 37 inçten 70 inçe kadar. Şunu 10 dolara satacağız arkadaşlar. Şu değerli değil. Yine burada bir HP'nin yazıcısı daha var. Bu da değerli değil arkadaşlar. Şu nevresim takımı değerli değil arkadaşlar. Şurada bir kutumuz var. Sanırım mangal bu. Bakın burada Gucci bir kutu bulduk. Şimdi hem sağda hem solda iki tane depo boşaltan kişi var. O yüzden sessiz konuşuyorum. Bunun çantasını bulmuştuk biliyorsunuz. Yalnız Hugo Boss içinden Gucci değil, Hugo Boss'un bir ayakkabısı çıktı. Şu şekilde 13 numara maşallah. Bu ne ya? Şimdi plastik box'lara başlayacağım arkadaşlar. Biraz sonra da difrizi yükleyip geleceğim. Burası sadece kitap mı bakıyoruz? Böyle çocuğun resimleri var. Evet, burası sadece kitap. İkinci box'ımızda biraz tencere var. Bir tane büyük tencere var. Bu da var bir kutu. Bir tane Bible var. Yine burada kitaplar var arkadaşlar. Çeşitli kırtasiye malzemeleri var. Bir tane kayıt cihazı ve bir iPhone telefonumuz var. Burada da yine çeşitli kırtasiye ürünleri var. Olympus marka Dijital recorder. Şimdi burada da kırtasiye grubu var arkadaşlar. Biraz kitap. Şimdi burada bir yerde bunlar yazıcının kağıtları. Ufak bir yazıcı var. Biraz tamir aleti var arkadaşlar, görüyorsunuz. Ama bu depoya saç ürünleri. Şimdi bu depodan şey çıkması gerekiyor arkadaşlar. Bakın burada bir tane daha var. Oyun konsolunun çıkması gerekiyor. Çünkü her türlü kablosu var. Oyunlar da çıktı. Bir tane matkabımız da var. Şuradan bir 50 dolar. Buradan bir 50 dolar yapacağız arkadaşlar. Bir başka box'ımız. Tamamen mutfak grubu ama bunlar çelik değil. İnce tencereler. 30 dolar. Yine bir başka kutumuz. Bakın bu kıyafetler kaliteliye benziyor. Burada daha düzgün kıyafetleri saklamış. Superdry California, Miami Heat. Bir TV kumandası. Şu çantaya bakacağız şimdi arkadaşlar. Burada doğum günü tebrik kartları var. Pantolonlar var. Şimdi buradaki kıyafetler son derece güzel. Çantayla birlikte. Ha, çanta. Yok, bir dakika. Çanta kötü durumda maalesef. 30 dolarlık bir çantaydı ama şu an 40 dolarlık bir kıyafet kutusuna dönüştü. Burada yine bebekler var arkadaşlar. Oyuncaklar var. Şuradan bir 10 dolar yaparız.
Şurada India bir tepsimiz var. Valentino bir kutumuz var. Bakın. Maalesef boş. Burada bir tepsimiz daha var. Şuraya bir 25 kuruşumuz sıkışmış arkadaşlar. Bir tane küpe var üstünde. Şuna bir bakalım. Şurada değerli bir şey yok. Kendince kendi değerli ürünler tabii ki ama kendisi için, bizim için maalesef değerli değiller. Bu doğum günü kartları değerli değiller. Bir tane çocuklar için fotoğraf makinesi var. Silikon tabancası, çocuk Bible'ları var. Şimdi son 5 box'ımız var. Şu box da oyuncak box'ıydı. Mağaza açıktı az önce. Bakıyoruz. Herhangi bir şey, herhangi bir konsol, herhangi bir şey yok. Şurası 10 dolar. <clears throat> Şunu şuraya bakalım. Bir tane kırık box'ımız var. Ağırlıktan kırılmış. Boş şampanya şişeleri var. Şurada bir telefon var kırık. Şu kolej ürünleri. Diplomalar, kişisel evraklar. Şu şekilde hediyelik eşyalar var. Gittikleri yerden almışlar. Mısır gezisi yapmışlar sanırım. Bakın. Güzel bir maske. Hep Mısır gezisinden kalma ürünler. Bir power bank patlamış arkadaşlar. Bir lazer almışlar. 30 dolara. Kol düğmeleri var. Herhangi bir şey. Şu rozette herhangi bir şey yazmıyor. Bunlar değersiz.
Şu şekilde bir ürünümüz var. Yine bu şekilde burada turistik hediyeler. Şurası değerli değil. Altta da birkaç resim. Köpeğinin ürünleri sanırım köpeği vefat etmiş. Yani köpeği ölmüş daha doğrusu. Köpeğinin birkaç ürünü var. Yani yanındaki çok gürültü çıkarıyor. Sesi mutlaka geliyordur size kadar. Şurada yine arkadaşlar çocuğun birkaç oyuncağı. Burada da çocuk çantaları var. Bir tane de yastık var. 10 dolarlık bir box. Şimdi bir başka kutumuz. Burada kitaplar var. Birkaç tane de hediye kutusu var. Şu box'ta maalesef herhangi bir şey yok. Ya ben de defa boşaltıyorum da kardeşim, nasıl bir gürültü ya? Neden bu kadar gürültü yapıyorsun anlamadım ki ya. Sonunda konsolu bulduk. Son iki evet 1 2 2 box kala bir PS3 bulduk arkadaşlar. Bunun yanında güzel bir Air Jordan'ımız var. Kemere bakmak istiyorum. Kemerde herhangi bir şey yok. Bir tane formamız ve biraz kıyafetimiz var. Güzel bir kutu. Sonunda 3 de olsa, PlayStation 3 de olsa konsolu bulduk. Çok şükür diyelim. Ve büyük parçalardan önce ya şuna bakmayı unuttum ben ya. Bakın arkadaşlar, King marka Ha, bir tane daha varmış. King parça bir, evet doğru tahmin etmişiz. Bir müzik enstrümanımız var. Bakın pirinçten seri numarası şurada yazıyor. Bu neydi bunun ismi? Trompet. Bakın. Made in USA. King marka bir trompetimiz var. Hiçbir fikrim yok bu konu hakkında. Bununla ilgili bir fiyat araştırması yapıp size yazacağım. Ama yani daha önce de 300 dolar satmıştık. Saksofon satmıştık. Bunun da en az o civarlarda olduğunu düşünüyorum. Maalesef burada da okuluyla ilgili çerçeve bile kırılmış. Tamamen okulla ilgili ürünler var. Evet, burası tamamen kişisel ürün arkadaşlar. Maalesef burada da bir şey çıkmadı. Şu direkt çöpe gidecek arkadaşlar. Burada bir difrizimiz var. O. Difrizin içi dolu arkadaşlar. Çeşitli ürünlerle doldurmuşlar. Şöyle sepetler, havlular, tepsiler. Bir tane burada güzel bir ürün var. Gayet şık. Made in India. Bir paspas ve farklı ürünler daha var. Bakıyorum elektronik herhangi bir şey var mı diye de. O yüzden çıkarıyorum arkadaşlar bunları. Yok. Şu mobilya gördüğünüz gibi ters. Arkasında da ve içinde herhangi bir şey yok. Şurası tamamen yastık arkadaşlar. Şuradan bir 10 dolar yaparız.
Şu masa 5 dolar. Şurası 10 dolar arkadaşlar. Oyuncaklar ve çanta. Şurada bir örtümüz var. 2 ve 4 tane. 2 tane bu şekilde, 4 tane bu şekilde. Sandalyeler 15 dolar. Şuradan kırılmış maalesef. Güzel bir şömine varmış aslında. Bu da değerli değil. Arkadaşlar depo büyüktü ama malzeme açısından biraz zayıf bir depoydu. Yani 3-4 box'ta neredeyse hiçbir şey çıkmadı. Üniversite hatıraları, 2-3 box'ta tamamen kitap çıktı. Zaten 2-3 box tamamen çocuk oyuncakları, peluş oyuncakları falan. İlk kutularımızda, ilk çantalarımızda oyunlar çıkmıştı. Sonunda PlayStation 4 oyunlarıydı gerçi o ama 3 konsolumuzu bulduk. Yani Gucci çantalar vardı ama hiçbir şekilde ürünler çıkmadı. Kıyafetler çok azdı ama güzel kıyafetler vardı. Biz yine paramızı yaparız. Paramızı kurtarırız. Biraz üstüne kar yaparız. Allah bereket versin. Umarım siz de beğenmişsinizdir depoyu ve videoyu. Daha iyi depolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.